Ama yordun kendini. Deyecek mi girdin zahmete? Değer, değer. Bak gör ortaya ne çıkacak. Ne uğraşıyorsun? Dışarıda hazırı var. Hiçbir şey emek verdiğin kadar kıymetli değildir. ...hem o dışarıda satılanların olayı ammalar. İçleri yaramaz. Altı üste bir masa Allah aşkına. Güzel kızım... ...maddeye manayı veren insandır. Ahşap basittir ama... ...bize hep tek bir şey hatırlatır. Bir ağacı ve köklerini. Yani birlikteliği bizi. Bu masa, buranın masası. Ama hepimizin masası olacak. Sadece bugünü düşünürsek alt üstü bir masa. Senin önünde uzun bir hayat var. Bu masada çözeceğiz ne sorun varsa. Güzel günler dedi. Dertte ve tasada da, Aile olarak hep bu masa etrafında paylaşacak yemeğimiz. Sadece kendini değil, ...hepimizi düşünürsen... ...işte masa, o zaman masa olacak. Muhteşem bir an, umut verici Türkiye için. Türkiye'nin bu fotoğrafı görmeye çok ihtiyacı var. Memleket sevdası, Türkiye'nin masası.